Yok ya, fark etmez. Ben araba aşağıda. Ha, yok yok. Aşağı gelecek.
Hoş geldin abim.
Her yerdesin basın.
Okan nerede?
Tamam, gelin böyle gelin. Biraz daha yavaş, yavaş yürüyebilir miyiz? Başkanım biraz daha yavaş. Bir saniye. Bekleyin. Selamun aleyküm. Ya. Ne haber? Bana ne geldik ha?
Yoksa geleceğin yoktu zaten.
Vallahi billahi.
Hayırlı olsun inşallah.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hayırlı olsun. Merhaba.
Değerli oda başkanı.
Geldik.
Efendim?
Yeri genişletmeye geldik diyorum.
Hadi bakayım inşallah. Hayırlısı olur inşallah. Değerli başkanım, büyüğümüz Hasan Bey, bize bu arada onur etti. Mahalle teşkilatımıza da çıktı. Teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık. Değerli aday adayım, değerli parti yöneticilerim. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi 2023-2024 sezonuna geçerken evet yeni bir seçim startı verilmedi ama ancak siyasi partilerde aday adaylıkları, müracaatları başladı. Biz de şimdi bunları bize ilimizin ve genel merkezimizin vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda en iyi şekilde almaya çalışacağız. Tabii ki buraya gelen arkadaşlarımız kimse, aday adayları kimse biz hepsine aynı seviyede bir teşkilatçı olarak Aynı gözle, aynı değerde herkesi burada karşılamaya çalışacağız. Evet, belki bazı arkadaşlarımız bu şekilde gelecek, bazısı belki iki kişiyle gelecek. Ama biz teşkilat olarak, AK Parti ilçe teşkilatı olarak, Hasan abi sen bilirsin zaten, biz her arkadaşa eşit seviyede burada yapılması gerekeni yapmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Bazı gelen, burası önemli Sayın Başkanım. Şöyle bir durum var. Siyasi parti çalışmaları başlamadığı için aday adaylarımızın sadece yapacak oldukları, yani bir takım faaliyetleri ve hizmetleri olabilir. Bunları illaki teşkilatlara anlatmak zorundalar. Arkadaşlar, yani kızdım, küstüm, kırıldım, darıldım, ötelendim, itilendim yok. Biz bu teşkilatta birlik, beraberlik için varız ve biz bu havayı hep beraberce sürdürmeye devam edeceğiz. Şimdi aday adaylarımız tabii ki kısa da olsa, öz de olsa kendinden bir takım şeylerden bahsediyor. Yani bize verilen normalde ilde ve genel merkezdeki dakika olarak 5 dakika, 10 dakika kendilerini açıklayabilirler dediler. Ama tabii ki faaliyet çalışmalarına falan işte kimisi çıkar köprü yaptıracağım, yol yaptıracağım. Böyle bir durum yok. Birbirimize sataşmak yok. Sayın Başkanım, bu siz ilk geldiğiniz için bunları söylemek zorundayım. Zaten bu kulaktan kulağa gider. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani herkese aynı konuşmayı yapmamıza gerek yok. O yüzden yani burada önemli olan sağduyulu bir şekilde profesyonelce, yani AK Parti'nin aday adayları olacak, öbür partilerin, siyasi partilerin aday adayları olacak. Ama şunu hepimiz sonucunda biliyoruz. Hepimiz Ferizli için bir hizmet yarışı için yola çıktık. Burada hangi arkadaşımıza nasip olur, hangi arkadaşımıza olmaz onu biz bilmiyoruz. Ama nasip olan arkadaşımızla biz teşkilat olarak çalışmaya varız ve çalışacağız. Birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde. Bunun dışında şöyle söyleyeyim. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur diyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Bahattin Başkanımızdan başladık. Başkanım size söz vermedim. Başkanım.
Evet, ben şimdi şunu söyleyeyim. Biz buraya Sakarya'ya, ben tabii ki bazı arkadaşlar bizi tanımıyorlar. Ben özellikle kendimi tanıtmak istiyorum. Biz arkadaşlarımla beraber Sakarya Esnaf ve Sanatkarları Odalar Birliği Başkanıyım. Feriz'i ben çok eskiden tanıyorum. Mehmet Gümüş döneminden beri tanıyorum. Hala tanıyorum. Hala da mesela Bahattin Paşalı arkadaşımız, kardeşimiz, her ne kadar basında bazı şeyler çıktıysa hiçbir alakası yok ha, onu da söyleyeyim. Bahattin Bey'le biz daha önceden beri de beraber çalışıyoruz ve çalışmalarını takdir ediyoruz. Birliği, beraberliğimizi simgeleyeceği için, onun da hedefi Ferizli ilçesine hizmet olacağı için, bildiğimiz için zaten biz arkadaşlarla beraber geldik. Allah başarılı daim etsin. Başarıların devamını diliyoruz. Allah mahcup etmesin diyoruz. Biz de bunun arkasında olduğumuzu bir kez daha kamuoyunda beyan ediyoruz.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Buyurun başkanım.
Ben burada kısa bir konuşma yapıp aşağıda başkanım konuşma yapmak istiyorum. Çok kıymetli Sakarya Esnaf Sanatkarlar Odası Birliği Başkanım, kıymetli oda başkanlarım, ilçe başkanım, kıymetli misafir arkadaşlar, dostlarım, arkadaşlarım. Ben burada olmamın yegane sebebi sizlerden aldığım güçle buradayım. Bundan sonra da Allah'ın izniyle sizlerin yanında ve arkasında her zaman olmaya devam edeceğim. Aşağıda da kısa bir konuşma yapacağım. İnşallah aşağıya buyurun. Aşağıda da bir kısa bir konuşma yapacağım.
Ben böyle Böyle bakabilir miyiz?
İnşallah hayırlı uğurlu olur. İnşallah.